Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Umarım öyle olur. Brawl Stars'ı birazcık da anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bilenler vardır ama bilmeyenleriniz de varsa öğrensinler. Arkadaşlar bu birazcık geç bir işlem. Ben olunca size haber veririm. Bye bye. Evet arkadaşlar açılıyor. Bir iki dakika falan geçti. Şuna basalım da ekranımız. Arkadaşlar bilenleriniz vardır da bugün ben anlatmayacağım. Anlatım videosu da çekeceğim. Bugün sadece oynayacağız. Nerede çıktı? Brawl Pass'ten. Hemen bir oynayalım çünkü çok fazla da konuşmak istemiyorum bu videoda. İyi bir kamera buldum ve onunla çekiyorum. Bekleteyim şöyle. Biraz geç giriyor da. Bir de internete de hızlı olunca bu. Arkadaşlar 10. da olmayak. 10. olunca çok veriyor. Çok eksiyor. Nani'nin canı bu arada bu kadar. Nani çıkartamayanlara sesleniyorum. Brawl Pass'teki bir yerden çıkar. <laughs> Tabii Nani alanlar da var da. Allah'ım ya Rabbim ya Allah'ım. Gördüğünüz gibi gittik. Çok geç bir veda oldu. Neredeyse başladım. Ay arkadaşlar yoruldum. Bu arada efsanevi çıksın diye adımı sarı yaptım. Size birazcık turuncu gözükebilir. Şöyle göstereyim. Aslında sarı. Tekrar İngilizce koydum size. Kim davet ediyor beni? Zeynep Kaya. Arkadaşlar bu Zeynep Kaya'yı istemiyorum ben. Zeynep Kaya gelen yeni tarafından gelen adresin süresi doldu diyor. Kendimizi bir rahatsız etmeye alalım da bizi davet edemesin. Şu da yeşil değilmiş. Siyah. Arkadaşlar bir maç atayım isterseniz. Çünkü az önceki maç çok kötü geçti. Savaş topu atacağım arkadaşlar. Ben çünkü yani savaş topuna gerçekten güzel ya da elmas kapmaca atalım bir.
Ben ne ara ateş ettim ya? Arkadaşlar şu yukarıda bu arada ifade yerim var. İfade yerimi görenler like atsınlar. Görmeyenler de like atsınlar. Evet arkadaşlar, Nani'yi gördüğümde ben korkardım. Oradakilerin canı 500'e yakın olurdu. Benimki 200 ya. Şöyle gidelim. Bas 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 bas. Allah'ım, koltuğun ne işi var elmas kapmacada ya. Arkadaşlar çok olmayacak karakterler var. Çok güçlü. Lan yürü. Heh. İnternet gidiyor arkadaşlar. Bu problemden dolayı özür dilerim de onlar alacak galiba. Alacak alacak. Az sonra da dostluk maçı kuracağım. Hemen Pink'le gidelim. Don. Şu koltuğu ye ben ya. Koşun, El Primo'nun canını azalttıydım. Ay, alın hadi alın be. Bir elması da alın artık. Şu bulu öldürün, bulu bulu bulu. Bu çok kolay öldürecek. Arkadaşlar çok kötü bir şeyler yaşanıyordu. Sonunda oldu. Yine Kayı bizi davet etmiş. Onu davet ettim. Kabul edecek mi? Çünkü o beni davet ettiydi bir ara. Etmiyor. Kabul mü edelim? Maça mı girdi yoksa? Profil çok güzel bir profildir. Frank'ı var arkadaşlar. Bibisi var. Öbürleri hep çöp. Benim Nani'm var ama ya. Nani'nin arkasında şöyle bir tuş var. Evet arkadaşlar. Buradan aşağı iniyorsunuz. Ondan sonra bir bastığınızda arkadaşlar Bibi'yi deneye bastığınızda size bir fake de göstereceğim Bibi ile. Şöyle güçlü vuruşumda olsun bir. Arkadaşlar şimdi Bibi ile Şöyle atalım. Bir tane de güçlü vuruş atmak istiyorum. Tamam. Şimdi tamamen yerleşti. Şimdi bir ulti doldurayım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ultim doldu. Şimdi buradan robota vurması lazım. Gördüğünüz gibi robotun canı gidiyor. Spam güçlüdür ha. Vurdum mu kopartırım mı? Bilmem bir şey yerinizi.
Chew on this!
Patladı mı? Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkabilirim.
Chew on this! You okay?
Bu sefer ne yapalım? Savaş. Efektler kapalı de değil de bazen dilin sesi çıkmayabilir. O da oyunun hatası yani. Bende bir sıkıntı yok. Şöyle ayarladım. Kamerayı da. Öleceğiz biz, öleceğiz ki. Burada gerçekten oynuyorum. Bazen inanmayanlar oluyor. Yorumlara yazıyorsun. Ha, sen bize abi. Oradan videosunu açtım falan. Aren Efe kanalında arkadaşlar. Aha. <laughs> Top bende. <laughs> De atamam. Atamam, benim Nani ile hiç golüm yok zaten. Yani öldür, aferin, makine de dalıyor bile. Daha enderlerim tamamlanmadı. Heh, al onu. Al onu. Heh. Arkadaşlar savaş topuna canı fazla olan karakterlerle girmek daha avantajlı. Niye olduğunu sorarsanız, yani siz kaleye gidene kadar az canlıyla Allah'ım bizi tam kalenin oraya koymuş da. Düştün hani. Hah, gitti o ya. Oh. Oh. <laughs> Öldüm. EMZ gidiyor. Emz yani o. Arkadaşlar bu arada gece de çekiyorum. Bunu akşam çekiyorum. Durun. Arkadaşlar lambaları yaktım da. Bunun için. Oyun gitti ya.
Bu arada size hemen klipimi gösterelim. Arkadaşlar ne olur katılın. Üyeleri 24 tane. Gördüğünüz gibi. Bu kadar üyesi var kulübümüzün. Bayağı bir üyesi var. Tamam, 753 bile kulübümüzde. Gördüğünüz gibi de bir savaşçısı var. Bu yeni açtı hesabını. Hemen bunu kaldıralım o yüzden. Ne kaldıramıyorum. Dur. Telif ettir. Bunu yapma yetkim yok da ben başka bir hesapta yapacağım ama bunu başka bir hesapta böyle yapacağız işte. Evet arkadaşlar. Kulübümüzün adı Aren Eylül. Gerek kulüpte etkilere katılım açık. Kulüp ara deyip bulun. Evet arkadaşlar, sohbet. Buradan şuraya tıkladığınızda yazabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla mesela yazmak mı istiyorsunuz? Mesela şimdi ne yazalım? A N gönder. Gördüğünüz gibi Aren yazdım. Bu sensin diyor. Evet benim. Bundan da çok iyiydi. Vay be falan diyebiliyorsunuz. Bilenler var da bilmeyenler için anlatıyorum. Birkaç video daha çektim de onlar varsa olduğu için gösteremedim sizlere. Açıl. Böyle hiçbir şey yapmıyorum açılmadığında. Gidiyorum. Bizim takımdan mı? Galiba biz de aldık. Kaç takımdan o zaman El Primo ile Nita var. Gördüğünüz gibi Allah tipime vurdum. Bir yerime vurdum. Ay keserim ben. Arkadaşlar bir yere kaleye geliyorsun ya. Arkadaşlar bayağı bir internet gidiyor ya. Arkadaşlar devam edelim biz ya. Az önce bir tanesini keselim da. <gasps> Çana bakın. Masadan ayrıldım. Şu ayı bana vursa da. Oha, ayı bile öldürüyor bizi ya. Ya bu ne be? Nani çıktı diye sevinmeyin ya. Ha baba. Şuraya kadar bile gidemiyorum. Oh, ayı da dolsun. Evet de ben onların bizim onların Allah'ım. Arkadaşlar fena dalıyorlar şu anda, biz de onlarınkine dalıyoruz da. Onlar bitirdik ya.
Oh olsun. Bir de dostluk maçı oluşturalım. Oradan da bakın. Hesaplaşma haritalarına bakalım. Elmas kapmaca falan söylemem çünkü bir sürü var. Bolluk ve kıtlık var. Karanlık geçit. Bakış açısı. Güvenlik merkezi. Hazine avı. Mağara arası. Ara mağarası. Ara mağarası. Nehir yanında az önce oynayacak. Gölge ruhlar. Yumurta kabuğu. Bura birazcık kapalı bir harita şu. Griler de düşman. Biz tabii ki onlardan. Gölge ruhlar var. Parıltı. Parıltı da pek açık değilsin. Gazi Vadisi nasıl bir isim lan? Ondan sonra ne desem böyle haritalar var işte arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve like atın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.